Günaydın, hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni kahve fincanımla ilk kahvemi yapayım dedim. Dün akşam Mehmet böyle küçük bir hediye paketiyle geldi. Allah Allah dedim, ne aldı bana? Hani özel gün değil, bir şey değil. Dedi ki sen bu fincanı çok seviyorsun. Görünce sana almak istedim. Gerçekten çok hoşuma gitti. İnanın bir altın alsaydım, ne bileyim lüks bir hediye alsaydım bu kadar hoşuma gitmezdi. Yani beni düşünüp bu bardağı sevdiğimi bilip bana alması gerçekten beni çok mutlu etti. Zaten mesele hediye almak değil arkadaşlar. Gerçekten mesele gönlü hoş tutmak. Şöyle evin rutin temizlik işlerini de yaptım. Dedim ki bir kahveni iç Selma yeni fincanınla. Biliyorsunuz bu fincandan benim beyazı var. Çok seviyorum bunu. Leyla almıştı bana sağ olsun. Bu fincanı çok sevdim diye gitti bana bir tane daha aldı.
Dün İstanbul'da hava o kadar güzeldi ki tam böyle bahar havası vardı arkadaşlar. Bu sabah Mira'yı servise indirirken indim baktım. Yerler hep ıslanmış, rüzgar esiyor. Bugün hava bayağı kötü. O yüzden dikkat etmek lazım. Böyle tam mevsim geçişlerinde hasta olma dönemleri. Özellikle çocuklarda burada böyle grip falan arttı. Aman dikkat edelim. İnşallah çocuklarımız kimse hasta olmasın. Bu arada misafirlerimiz gitti arkadaşlar. Bir önceki videoda söylemiştim. Şimdi sadece Mine anne değil, hani kayınlarım falan da gelip gidiyordu. Ev böyle bayağı kalabalıktı. Şu anda ev epey bir sessiz. Mira da babaannesini soruyor. Diyor ki işte babaannem nerede, ne zaman gelecek falan. O da çünkü çok alışmıştı. İlk bir hafta böyle bir yadırgayacak durumu ama o da alışır zamanla. Çünkü ilk ayrıldığımızda da öyle olmuştu. Bir hafta sonra toparlanmıştı. Ben de şimdi evi temizlemem lazım. Bu arada evlerine gittiler. Hani sağ salim evlerine de gittiler. Dedim ki evi böyle detaylı bir sileyim. Bugün böyle süpürdüm, toz aldım ama yavaş yavaş artık girişmem lazım işlere. Koltuk örtülerini yıkayacağım, koltukları silmem lazım. Koltuklar böyle el ayak izleri. Yeni koltukların genelinde bu var. Böyle elinizi sürseniz yeni kumaşlarda, nubuk değil de bu parlak kumaşlarda böyle çok kalsa iz oluyor gibi. Ayağınızı bir yere uzatsanız iz oluyor. Özellikle de teklilerim çok kirlendi arkadaşlar. Onları şöyle bir silmem lazım. Camları silmem lazım. Mutfak dolaplarını Minane sildi ama üzerinden geçti bir hafta yine şey oldu. Hafif böyle üzerinde lekeler oldu. Oraları silmem lazım. Kapıları ciflemem lazım. Yani bir sürü işim var. Böyle derin detaylı temizliğe girmem gerekiyor. Balkonu aynı şekilde camları, yerleri, her yeri silmem lazım. Bugün dedim ki en azından Halılardan başlayayım, koltuk örtülerinden başlayayım. Bugün hava güzel değil. Hafta sonu da dedim ki koltukları, camları silerim. Ama en azından bu halıları, koltuk örtülerini, nevresimleri, yıkanacak şeyleri halledeyim. Nevresimleri yıkadım aslında ama battaniyeler, hani üst nevresim içlerinde olan şeyleri de yıkayayım dedim. O yüzden bayağı işim var dediğim gibi. Bu arada beni eskiden beri takip eden arkadaşlar bilirler. Ben böyle marketlerin aktüel ürünlerini çok seviyorum. Ama artık böyle farklı ürünler oldukça gidiyorum. Yarın BİM'e efsane ürünler geliyor bence. Seccadeler çok uygun fiyatlı. Zikirmatikler öyle. Mesela Ümraniye hac malzemeleri satan yerlere gitmiştik. O taşlı zikirmatikler 25-26 liraydı. BİM'e 20 mi 21,5 mu öyle bir şey o fiyata geliyor arkadaşlar. Runner 20 lira, masa örtüleri çok uygun, fitilli taytlar 40, fitilli tayt diyorum, fitilli eşofman altları 40 liraya, 50-60 liradan aşağı yok. Yani bayağı uygun fiyata ürünler getiriyor. Su sebili falan getiriyor. Yarın açıkçası BİM'i kaçırmak istemiyorum. Sabah 9'da oradayım. Dedim ki ben şimdiden bu videoyu çekeyim. Yarın sabah BİM'de buluşalım. Çünkü 8.30-9'a doğru evden çıkacağım. Oradan yükleyeceğim. Yüklediğim günde dedim yarın sizlerle paylaşırım. Siz de sevdiğiniz ürün olursa kaçırmayın istedim açıkçası. O zaman yarın görüşürüz inşallah.
Yeni bir günden herkese merhabalar arkadaşlar. Yağmur başladı. Bizim evin oradaki BİM çok kalabalık oluyor. Böyle sakin bir BİM'e geldim. İnşallah alabilirim. Saat 9'a 5 var. Şöyle çabuk çabuk gideyim. Ay çok da soğuk ya. Resmen kara kış. Oy dondum dondum. Aldım, şimdi BİM'e giriş yapıyorum arkadaşlar. Bakalım var mı, kaldı mı? İnşallah kalmıştır. Hadi gidelim bakalım. Hemen şöyle haftanın ürünlerinin olduğu yere. Nerede? Çok da kalabalık değil burası. Sakin oluyor diye bu tarafa geldim ama burada göremiyorum. Şu tarafa bir gidip bakalım. Heh, tepsi şurada. Şunlar buradalar bakın. Hani zikirmatikler. Göremiyorum zikirmatikleri. Şallar burada. Seccadeler burada. Bakın. Zikirmatikler geldi mi? Gördüm gördüm, çok sağ olasın. İki rengi var. Kaçırmayayım dedim. Pembesi daha güzel ya. Daha hoş duruyor.
Çok güzel duruyor. Dediğim gibi Ümraniye'de hani hac malzemeleri satan yerlerde bile 25 lira falan. Bir tane alayım ben bundan. Şöyle. Şimdi bakalım. Şu fitilli taytlar da çok uygun. Yeri de çok güzelmiş. Bundan da bir tane alayım ben. Bir bakalım bedeni var mı? Bu neymiş? Heh. X large. Altta bu koyu gri. Ha, bir de siyahlar var. Siyah da güzel. Şöyle aktüel ürünlere sırayla bakalım isterseniz. Bakın arkadaşlar, tuzluk biberlikler böyle ikili 13 lira 50 kuruş. Şöyle tek fiyat mutfak gereçleri diye geçiyor. Şu şekilde. Şöyle mutfak ürünleri, pembeli morlu. Yine şöyle kalıplar. Bunlar 11 lira 50 kuruşmuş. Bunlar ikili satılıyor bu arada. Şöyle kahve kupaları. Ay bunlar da çok güzel. Gerçekten çok hoş. Bunlar da 18 lira 50 kuruşmuş arkadaşlar. Şöyle renkleri de var. Şurada ne varmış? Şal. Ha, bunlar güzel. Bunlar şeylerde de satılıyor. Böyle takı toka satılan yerlerde de var. Şöyle renk renk şallar 24 lira 50 kuruşmuş. Şöyle farklı renkleri de var. Limon sıkacağı 21 lira 50 kuruş. Şöyle hemen buraya geldiğimizde gözüme şu hemen değdi. Çünkü bunlar kullanışlı gibi duruyor. İçini gösteren kapak, hani içerisinde çatal kaşığı da var. Kaşıklı cam baharatlık 19 lira 50 kuruş. Zikirmatik az önce aldığımız ne kadardı? 23 lira 50 kuruşmuş. Şu su bardakları 89 lira. Şu soğan kabı ne kadarmış? 59 lira. Ha, şu da benim dikkatimi çekmişti katalogda. Hemen bakalım şöyle isterseniz. Su sebili. Katalogda gerçekten dikkatimi çekmişti bu su sebilleri. Şöyle bir bakalım isterseniz. Yazın iyi olur bence. Şöyle. Hani bunun başlığı nerede? Başlığı içinde falan herhalde. Ha evet, içinde görünüyor. Takıyorsunuz şöyle şuraya. Güzel bence. Ne kadarmış? 59 lira. 60 lira. Ay şu sürahi de çok güzel arkadaşlar. Hemen bir bakalım. Bakın. Şu sürahi de gerçekten şık duruyor. Şöyle sürahi çeşitleri var. Şurada da seccadeler var. Hemen bakalım. Bakın şöyle çok güzel seccadeler var. Şöyle seccade 70'e 110 santim 40 liraymış arkadaşlar. Şöyle.
Bir de şurada olanlar var. Hemen onu da göstereyim. Bu daha kalın. Bunun fiyatı da 99 liraymış. Şöyle arkadaşlar. 99 TL'ymiş fiyatı. Bakın şöyle sahanlar var arkadaşlar. 69 liraymış bunların fiyatı. Chef's markasının. Chef's markasının ürünleri de genelde güzel oluyor zaten. Şöyle. Şimdi şuraya koyayım. Yanım dolu. Şurada da tepsiler var. Bayağı alan alanaydı az önce. 3 tane kaldı. 20 liraymış çay tepsisi. Bakın şurada da şöyle yazmaların işlemek için şöyle. Ne kadarmış bunların fiyatı?
34.
34 lira 50 kuruşmuş.
Ama çok güzel bunlar.
Evet, yeri güzele benziyor gerçekten.
Öğren bayan yok. Güzel bir marka.
Siz de hep güzel renklerini almışsınız. <laughs> Bu neymiş? Luna'nın helikopteri 189 lira. Kumtel'in şöyle elektrikli ocağı da 329 liraymış arkadaşlar. Bir de şunlar mesela sürekli Migros'a geliyor. Hemen şöyle bakalım. Bakın buradaki düzenleyiciler. Şöyle buzdolabının şu kısmına koyuyorsunuz. 14 lira 50 kuruşmuş. Bunun fiyatı da bence gayet uygun. Şöyle kadife kırlent kılıfları çok hoşuma gitti ya. Çok kaliteli gerçekten. 39 lira 50 kuruşmuş arkadaşlar ama çok güzel gerçekten. Şöyle bir de tek kişilik yatak örtüleri 139 liraymış. Bir de benim şey dikkatimi çekti. Şu daha önce Saba'nın bulgurunu kullananlar var mı? Güzel pişiyor mu? Çünkü 2,5 kilosu 37 lira. Hani daha da uygununu görmedim açıkçası. Marketleri geziyorum. Saba'nı kullanıp bulguru güzel pişiyor diyorsanız bana yazın lütfen. Ben bugün yine gelirim. Burada bayağı bol bol var çünkü arkadaşlar. Bir dakika şu hemen sepeti çıkarayım. Mercimek de aynı şekilde Saba'nın mercimeğini kullananlar varsa pirinci de yine uygun. Bakın 5 kilosu ama bu şey baldo değil. Kırık. Şu çok hoşuma gitti fiyat olarak. Sütlerde bakın dörtlü Pınar'ın sütü 95 lira. Pınar'ın çocuk sütü 23 lira 50 kuruş. Yine Pınar'ın sade sütü 41 lira 50 kuruş. Şu işte kakaolu çilekli muzlularda 37 lira 50 kuruşmuş arkadaşlar. Bir de bunları görmüştüm. Bunlar da salı günü gelen ürünler arasında. Şöyle bakalım isterseniz. Mutfak havluları bakın şöyle. Bunlar böyle yıkadığımız şeyleri üstüne koymak için 26 lira 50 kuruşmuş. Şu neymiş?
Bir dakika pardon. Bu bulaşık altlığı 18 lira 50 kuruş. Bu mutfak havlusu. Bu ne kadarmış? 26 lira 50 kuruş. Ay şunlar çok ucuz ya. Baksanıza. 12 lira 50 kuruş. Kız onlu hem de. Vallahi çok uygun geldi bana şu. Şu neymiş? Konsantre yumuşatıcı 22 lira. Acaba güzel mi? 22 liraya konsantre yumuşatıcı mı kaldı? Yumoş'un yumuşatıcısı 85 lira. Yağ ve kir çözücü 29 lira 50 kuruş. Arap sabunu 29 lira 50 kuruş. Bu neymiş? Aa, cepli sunum peçete, iftar vakti. Ay ne güzelmiş. Çok güzel. Ay bulaşık makinesi tableti 229 lira. Kaçlı? Ay ben bunu alsam var ya, bu bana 2 aydan fazla yeter. 85'li vallahi. Finish'im var 209. Benimkileri finish yıkamıyor. Head and Shoulders'ın şampuanı 105 lira. Head and Shoulders beni çok döküyor saçlarımı. Şampuan saç krem seti 75 lira. Ne kadar büyük çöp torbası böyle. Bakar mısınız? Kaçlı? 30'lu 45 lira. Şu VG bloklar. Şu Bref'inki 22 lira 50 kuruş. Şu Velnax'ınki 12 lira 50 kuruşmuş. Ama güzel şeyler geldi yani. Şu Gürdal'ın çamaşır suyu 29 lira 50 kuruş. Cif 39 lira 75 kuruş arkadaşlar. Baby One diyor, 59 lira da oymuş. Güzel şeyler var. Güzel baharatlar falan da geldi. Bakın isotlar falan 9,75. Ton balıkları falan. Gıdada da bu hafta indirimler var. Bence bu hafta BİM'e bir uğrayın yani. Şu da güzelmiş hani çocuklara dağıtmak için mesela hayrına. Al Haribo'nun 99 lira. Çok güzel değil mi? Çocuklar Haribo'ya bayılır. Pasta süsleri 7,5 liraya düşmüş. Baya baya güzel şeyler var bu hafta. Bu hafta çok hoşuma gitti açıkçası. Şu da uygun. Solo'nun üçlü ıslak mendili 25 lira. Gayet iyi fiyatlı geldi bana.
Şimdi BİM'den çıktım arkadaşlar. Alacaklarımı aldım. Şöyle bir de fırına uğrayayım. Kahvaltılık simit alayım kendime.
Eve geldim ben arkadaşlar. BİM bence bu hafta yıkılıyor. Hem uygun fiyatlı hem de güzel ürünler vardı. Şu bulaşık makinesi süngerinden aldım. Onlu 12 lira 50 kuruştu. Fiyatı bana gayet uygun geldi. Bir de renkleri de çok güzel. Şöyle alayım dedim bir paket. Geçen gün Hakmar Solo'nun ıslak mendillerinde indirim yapmıştı. Almıştım. Gerçekten güzel ıslak mendilleri. Üçlü 25 lira, bu fiyata kaçmaz. Vallahi millet 2-3 kutu böyle alıp alıp gidiyordu. Şu zikirmatikler, geçen gün Ümraniye'ye hac malzemeleri satan yere gitmiştim. Aklımda kalmıştı.
Şöyle bir tane alayım dedim. Bunun fiyatı 23 lira 50 kuruşmuş arkadaşlar. Bir de şunun yeri çok hoşuma gitti. Millet vallahi bunu da alan alanaydı. Yine kalmıştı tabii ama tam yazlık, mevsimlik yani. Ben siyah rengini alayım dedim. Siyah daha ağır duruyordu. ML beden aldım arkadaşlar. Normalde small medium giyiniyorum ama ben bu tarz şeyleri böyle salaş daha çok sevdiğim için bir beden büyük alayım dedim. Dönüşte de fırına uğradım. Simit aldım. Dedim ki çay simit keyfi yaparım sabah kahvaltısında. Ben sizlere yavaş yavaş veda edeyim. Bu videoyu böyle çok fazla uzatmak istemiyorum. Hemen yüklemek istiyorum bugün. Hani ihtiyacı olan arkadaşlar alsın diye. O yüzden sizleri çok seviyorum. Vedalaşalım istedim. Bence bugün fırsatınız varsa BİM'e uğrayın. Gerçekten uygun fiyatlı ürünler vardı. Bir de bana o bulguru kullananlar varsa söylerseniz çok sevinirim. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere arkadaşlar.